Hoş geldin adım ne? Hoş bulduk abi adım Mazlum. Nerelisin? Abi şimdi ben babam Mardinlidir. Annem de Mardinlidir ama ben doğma büyüme Diyarbakır'da doğdum orada büyüdüm. Ama şimdi böyle bir durum da var. Ben Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum abi. Şimdi ben nereli oluyor? <laughs> Dünyalısın kardeşim. <laughs> Hangi dünya? <laughs> Seni seviyorum demenin alternatif yolları sizce nedir? Nasıl yani abi? Seninle seni seviyorum diyeceksin ama bu kelimeleri kullanarak değil. Ha? Şey derdim ben. İşte ee, azdıkın. <laughs> Sevginizin babası birliklerinizi sonlandırmak istiyor. Karşında size ne teklif etsin istersiniz? Ha vallahi bir ilişkimizin son anlatsın. İnsan olan bize yeni bir manita bu. Söyle en valla. Ben yeni bir manita isterdim. Bir <laughs> anka! <laughs>